Herkese merhabalar. Bu bölüm sizlere iPhone dört S cihazlarımıza nasıl WhatsApp yükleyebiliriz bunu anlatacağım. iPhone dört S cihazlarımız aslına bakarsanız çok eski zamanlarda çıkmış olsa da günümüzde hala aktif bir şekilde kullanılan, kullanılan günümüzde hala aktif bir şekilde kullanılan cihazlar arasında yer alıyor. Burada günlük olarak kullandığımız en çok uygulamalara baktığımızda bunların arasında WhatsApp da yer alıyor. Ancak WhatsApp'ı bu cihazımıza maalesef normal bir şekilde yükleyemiyoruz. Bunun nedeni de iOS sürümünün son güncellemesini almamış olmasından kaynaklanıyor. Burada iOS sürümünün son güncellemesini almadığı için WhatsApp'ı yüklemeye çalıştığımızda e, cihazınızın yazılımı eskidir tarzında bir uyarı alıyoruz. Bugün bu uyarıyı nasıl çözebiliriz bunu anlatacağım. Öncelikle burada iOS sürümü yüksek bir iPhone cihazımız olması gerekiyor. Ben burada bugün iPhone yedi Plus cihazımı kullanacağım. Burada iPhone yedi Plus cihazımı kullanırken yapmam gereken birkaç tane daha işlem olacak. Bu işlem adımlarını dikkatlice dinlemenizi öneririm. Burada yapmam gereken işlemler arasında iki cihazımda da aynı App Store hesabının açık olması gerekiyor. Örneğin bu cihazımdaki App Store hesabı aynı şekilde bu cihazımda da açık olması gerekiyor. İki cihazımızda da aynı App Store hesabı açıksa burada yapmamız gereken bir işlem daha var. Ayarlar bölümüne girip ayarlar bölümünden genel kısmına tıklayıp burada hakkında bölümüne tıklayıp burada sürüm kısmında dokuz nokta üç nokta altı işletim sistem sürümünü görmemiz gerekiyor. Eğer burada daha düşük bir işletim sistem sürümüne sahipseniz cihazınızı yazılım güncellemesiyle güncellemenizi öneririm. Burada yedi Plus cihazımı aldım. Öncelik olarak App Store'a giriş yapıyorum. App Store'a giriş yaptıktan sonra WhatsApp yazıyorum. WhatsApp'ta bu şekilde WhatsApp'a girip buradan WhatsApp'ı iPhone yedi Plus telefonumuza indiriyoruz. Burayı indirdikten sonra, bu arada hep yedi Plus diyorum. yedi Plus olması önemli değil. Sadece iOS sürümü yüksek bir cihaz olması gerekiyor. Örneğin iPhone altı, altı S, yedi, yedi Plus, sekiz, sekiz Plus. Onların üzeri fark etmez zaten. altı veya üzeri bir cihaz olduktan sonra herhangi bir problem olacağını düşünmüyorum. Diğer iOS sürümü yüksek cihazımda WhatsApp'ı indirdikten sonra burada dört S cihazıma geri gelip App Store'a girip burada yine aynı şekilde arama kısmına WhatsApp yazıyorum. Evet, WhatsApp'ı bulduk. Giriş yapıyorum. Evet, giriş yaptıktan sonra hemen yanında bir bulut simgesi bulunuyor. Bulut simgesine tıklıyorum. Evet, burada bu uygulama daha eski bir sürümü indirilsin mi diyor. Evet diyorum. İndir diyorum. Evet, şu an indirme başlatıldı. İndirme bittikten sonra videoyu tekrar başlatıp WhatsApp'ın kurulumunu gerçekleştireceğiz. Evet, şu an iPhone dört S'imize WhatsApp'ı indirdik. Ee, ana ekran menüsünde WhatsApp'ın geldiğini görüyorsunuz. WhatsApp'a giriş yapıyorum. Burada şimdi kendi bilgilerimi gireceğim için e, bunu göstermiyorum.
Evet, şu an gördüğünüz üzere WhatsApp'a giriş yaptım. Kısa bir süre bekleteceğim. Burada da gördüğünüz üzere sohbetler bölümünün ve bunun yanında durum bölümünün, aramalar bölümünün geldiğini görebiliyorsunuz. Burada da WhatsApp'a giriş yaptım. Sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorum. Evet arkadaşlar, eğer bu menüye kadar gelemediyseniz videoyu dikkatlice izlemenizi öneririm. Burada dikkat etmemiz gereken iki husus var. iPhone dört S cihazımızın iOS sürümünün dokuz nokta üç nokta altı olması gerekiyor. Bunun altındaki sürümler maalesef bunu desteklemiyor. O yüzden son güncellemeyi yapmış olmanız lazım. Ve bunun yanında WhatsApp uygulamamızı indirebilmemiz için iki cihazımızda da aynı App Store hesabımız açılı olması gerekiyor. Aynı iki App Store hesabını açtıktan sonra öncelikle, e, iOS sürümü yüksek olan iPhone cihazımızdan WhatsApp'ı indirip daha sonra, e, buradan gelip iPhone dört S'imizden WhatsApp indirmemiz gerekiyor. İşlemimizin özeti aslında bu. Burada size uygulamalı bir şekilde gösterdim. E, uygulamalı bir şekilde gösterdim. Ancak yine bu videoyu izledikten sonra bu işlemi yapamazsanız videonun yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışırım. Bu ve benzeri videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe.